Bu bölümde sizlere Fusion üç yüz altmış içerisinde hazır geometriler nasıl oluşturulur bundan bahsedeceğim. Kitabımızın içerisinde e, kutu oluşturma, silindir, küre, simit, halka, e, bir yay ve bir boru nasıl oluşturulur bunlardan adım adım bahsetmiştik. Buradan sizlere hemen hızlıca göstereyim. Yeni bir sketch açıyorum. Box komutuna girdikten sonra bakınız burada taban ölçüsünü işaretliyorum. İstersem e, kırk tab kırk yaptım. Yani kırka kırk yazıyorum. Buraya tıkladım ve yükseklik değerini tablo üzerindeki e, ölçüleri girmek suretiyle de gerçekleştirebilirim. Ya da buradaki ok işaretlerini kullanmak suretiyle e, buradaki kutuyu oluşturabilirim. Operation bölümünden yine birleştirme, kesme ve çakıştırma yöntemlerini kullanabiliyoruz. Bunun haricinde neler var? Ee, bir silindir yöntemi var. Burada da yine bir sketch açtım. Herhangi bir düzlemde bir daire çiziyorum taban alanını oluşturmak için. Çizdikten sonra taban alanını direkt yükseklik değeri çıkıyor. Bu aşamada da yine e, çapı da yine değiştirebiliyorum. İstediğim gibi düzenleyebiliyorum ve diğer parçalarla birleştirme özelliklerini buradan kullanabiliyorum. Küre özelliğinde düz bir misket şeklinde parça oluşturmak istersek yine ben bir e, merkez noktasına tıkladığımda doğrudan dış çap değeri, aslında bunu biliyorsunuz revolve komutuyla yapabiliriz. Bir kesitini çizdikten sonra belli bir eksende döndürebiliriz. Buradan göreceğiniz üzere katıyı oluşturmuş oluyoruz bir küre olarak. Simit şeklinde hazır bir geometrimiz var. Torus dediğimiz bir özellik. Burada iki tane daire çiziliyor aslında iç içe gözüken. Buradan e, dikkat ederseniz biz merkez yöntemini vermiş olduk. Burada tam merkez ölçüsünün haricinde hareket ettirdikçe değiştirme söz konusu. Yani tam merkezinden geçen bir daire ve bunun kesiti var. kırk birimde şuradaki parçanın, e, simit şeklindeki parçanın iç kesit çapı ve buradan yine e, istersek yöntem değiştirebiliriz. Inside dersem bakınız simiti içeride oluşturacak vermiş olduğum değer. Yani ben dış çapını vermiş oluyorum ya da burada outside yöntemini kullanırsam bu parçayı dışına oluşturacak. Dolayısıyla ben simitin iç çapını vermiş olacağım ya da center'la tam daire merkezinden geçen bir e, simit meydana getirmiş olacağız. Coil'de biliyorsunuz bir yay oluşturma işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Sadece daire merkezini oluşturduktan sonra çok kapsamlı bir seçenek var burada. İstediğim gibi yay formunu meydana getirebiliyorum. Burada e, diş adımlarını e, doğru bir şekilde belirlemem gerekiyor. Hata verdi. Şöyle biraz daha yukarı kaldırıp istediğim gibi sayıyı arttırabilirim. Buradaki panelden de bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. E, dış çap ölçüsünü Buradan değiştirdim. E, adım sayısını değiştirebilirim. Toplam yüksekliği ya da bir açı vermek istiyorsam belli bir açıda e, dağıtabilirim ya da düz olabilir. Burada kesit birimini kare olabilir ya da üçgen şekliyle bir e, değişim söz konusu. Trapezde yapmamız da mümkün burada. Daha önceden söylediğim gibi. Yine dairenin içinde mi dışında mı olacak ya da merkezinde mi olacak, bunlara karar verebiliyorum ve birleşim şeklinde operation'da e, diğer parçalarla join olacak mı, new body mi olacak, body'lerin altından kontrol edebilecek miyim? Bunun kararını bu bölümde verebiliyorum. Yine pipe kısmında bir e, tabii ki yol seçmem gerekiyor. Bunun için e, zaten biz bu komut için sweep komutunu e, detaylıca incelemiştik aslında ama bu da orada sweep komutunu kullanmadan doğrudan yapabileceğimiz bir e, süreç. Yani ayrı bir kesit çizmem gerekmiyor. Pipe komutuna girdiğimde doğrudan yolu seçmem yeterli ve buradan e, mesafe değeri, kesit değeri gibi ayarları gerçekleştirebiliyorum, değiştirebiliyorum ya da burada kare gibi farklı geometrilerde de hazır geometrileri kullanmak suretiyle işlemi gerçekleştirebiliyorum. Göreceğiniz üzere basit bir şekilde pipe yöntemini kullanarak, yani boru yönteminde ama farklı bir kesit kullanarak geometrimi meydana getirmiş oldum.